Bugün 3 farklı yapay zeka aracıyla videolar ürettim ve bu 3 aracı sizin için karşılaştırmak istiyorum. Öncelikle iki farklı özelliği inceledik. Bir tanesi text to video, yani yazıdan videoya dönüştürme. Diğeri de image to video, yani bir imajı videoya dönüştürmek. 3 araç Sora, Kling AI ve VEO3. Bu üç teknolojinin ortaya çıkarttığı sonuçları karşılaştırabilmek adına promptlar birebir aynı oldu. Birincisi. İkincisi, ilk verdikleri çıktıyı aldım her zaman. İkinci veya üçüncü denemeler yapmadım. Çünkü ikinci, üçüncü denemelerde istediğimiz sonuçlara ulaşabiliyoruz. Üçüncüsü de her birinin ortaya çıkarttığı sonuçları puanladım çeşitli özelliklere göre. Haydi şimdi bakalım hangisi ne üretmiş. Image to video özelliğini öncelikle karşılaştıralım. VEO3, Sora ve Kling için. Her üçüne de aynı promptu verdik. Promptumuz şu. Verilen görüntüyü ilk kare ve kimlik stil referansı olarak kullan. Aynı kadın çimde kot kıyafetle ve aynı Golden Retriever, aynı mavi top oyuncakla Golden Hour ışığında tut-çek oynasın. Yüz ve beden tutarlılığını koru. Kıyafet, ırk veya renkleri değiştirme. Kamera, kadraj, push-in tarafını birazcık odakladık. Küçük el kamerası titremesi olsun dedik. Hareket: köpek kameraya doğru küçük atak yapar. Köpek atak yapıyor. Kuyruğunu sallar. Kadın gülerek biraz geriye yaslanır. Tüy, saç rüzgarla salınır. Patilerin ve dizlerin altında çimen sıkışır. İki küçük atak ve çekiş. Köpek oyuncağı kazanır. Sakinleşip gülümseme. Bayağı detaylı bir prompt verdik. Bakalım bu detayları ne kadar uygulayabildiler. Öncelikle Kling. Evet, Kling'de böyle bir sonuç aldık. Köpek geliyor. Şurada arkaya yaslama hareketi gayet güzel aslında. Yani arkaya yaslanıyor. Ondan sonra Köpek kazanıyor ama bakın topun şu hareketinde ciddi bir sıkıntı var. Şu top elinden, şu saniyeyi hemen inceleyin. Bakın topa odaklanın. Top elinden kendi fırlıyor. <laughs> Yani sanki top canlanıyor ve elinden çıkıp köpeğe gidiyor. Ağzına geliş anı güzel. Ağzıyla aldı. Kulakların hareketleri çok iyi. Rüzgarla birlikte hareket eden tüyler vesaire, saçlar bir miktar rüzgarla hareket ediyor. Burada aslında genel kalite olarak gayet iyi bir iş çıkarttı ama oradaki fiziksel gariplik genel olarak videonun sonucunu bir hayli bozdu. Gelelim Kling'i puanlamaya. Prompt'a uyum anlamında Kling'e 8 puan veriyorum. Çünkü söylediklerimi yapmış. Konu bütünlüğünü korumuş. Konu birbirinden bağımsız değil. Alakasız şeyler olmuyor. 8 veriyorum. Fizik ve etkileşim 5. Kamera hareketi 5 çünkü çok fazla söylediğim kamera hareketlerini yapmamış. Birazcık yapmış. Işık ve renk 8. Arka plan kalitesi bence gayet iyi. Işık. Işık da gayet iyi. Çünkü söylediğim gibi bir güneşli bir ortamda çekmiş. O güneşli bir ortam yansıtmış. Arka plan kalitesi dolayısıyla iyi. Gariplik 0 veriyorum burada. Çünkü o yaptığı hareket genel videonun kalitesini bayağı düşürüyor. O yüzden fizik yasalarının dışında bir hareket var. Detaylar 8. Kullanılabilirliğe de 7 veriyorum. Onun dışındaki bölümleri farklı amaçlar için kullanabilirim. Toplam puanı da Kling'in bütün bunlarla birlikte 57 puan oluyor 100 üzerinden. Şimdi Sora'ya geldik. Sora tekrar birkaç kere izlememiz gerekiyor bunu. Hemen sonra da çok alakasız şeyler oluyor zaten. Hani bakın köpek geri gidiyor, kadın ileri gidiyor. Kadının burada parmakları ile ilgili bir sıkıntı var gibi. Sanki 3 parmağı var ya da bir serçe parmağı arkada kaldı ama şu parmakların buradan çıkışı. En çok dikkat etmeniz gereken şey bu arada bu tarz video uygulamalarında uzuvlar. Özellikle parmaklar. Parmaklar garip olabiliyor. Hiç parmak sayısı fazla veya az olabiliyor. Dolayısıyla parmaklara, uzuvları iyice dikkat etmek gerekiyor. Sora gerçekten çok da iyi bir iş başarmamış diyebiliriz buradan bakarsak eğer. Garip hareketlerde bulunmuş. Evet, yani çok çok iyi bir iş çıkartamamış diyelim. Burada da Sora'yı puanladığımız zaman ne yapıyoruz? Puanımızı verelim. Tabii Sora diğerlerine göre daha düşük gibi duruyor.
En azından image to video'da, text to video'da da az sonra geçeceğiz. Prompt'a uyum 4. Çok promptunla alakalı şeyler yapmamış. Yani çok dışa çıkmamış ama eksik. Konu bütünlüğü 5. Fizik ve etkileşim 2. Çok alakasız bir hareket silsileleri var o tarafta. Kamera hareketleri yapmış 9. Işık ve renk 7. Arka plan kalitesi 7. Gariplik 0. Yani çok garip. O yüzden ondan hiç puan vermiyorum ona. Yani yaptığı hareketler normalde yapılacak, yaşanacak hareketler değil. Yaşanacak şeyler değil. Detaylar 5. Kullanılabilirlikte 5 puan veriyorum. Toplam puan 44 oluyor bütün bunlardan sonra. Şimdi gelelim VEO3. VEO3,
Good boy, you got it. <laughs> Good boy, you got it. <laughs>
evet, burada çok güzel köpek etkileşime göre çıkıyor.
Good boy, you.
Yani kadının şuradaki kadının topu bırakış aşaması biraz değişik ama mantıksız değil. Yani fiziksel kurallara aykırı değil. Parmak sayısına bakalım. 1, 2, 3, 4, bir tane de arkada 5. Parmak sayısında da bir sıkıntı yok gibi duruyor. Ya böyle parmak sayıyoruz ama hani önemli. Çünkü parmaklar gerçekten bir sıkıntı. Hemen şurada saniye saniye böyle yavaş yavaş ilerleyelim. Güzel. Buraya kadar. Köpek aslında topla çok ağzına alamıyor ama kadının bırakışı en azından köpek alamıyor ama kadın bırakıyor ve bırakışı da gayet gerçekçi duruyor.
Good boy, you got it. <laughs>
Prompt'a uyum anlamında 8 puan veriyorum VEO3'e. Konu bütünlüğü 8, fizik ve etkileşim 7, kamera hareketini yapmış, fena değil 8, ışık ve renk 8, arka plan kalitesi 8, gariplik 7. Yani topu orada atışında birazcık gariplik olduğu için 7 veriyorum. Detaylar 8, kullanılabilirlik 8. Yani bu video kullanılabilir arkadaşlar. Eğer böyle bir top üretiyorsak, bu topla beraber gidip Google AI Studio'da bir video imaj ürettirip daha sonra bu imajı da videoya çevirttiriyorsak bu gayet kullanılabilir. Birazcık tabii deneme yanılmalarla farklı promptlar girerek kullanılabilir noktaya getirmek çok daha mümkün ama şu anda bile kullanılabilir durumda. VEO3 dolayısıyla diğerlerine göre birkaç adım, sonra A3 adım, Kling AI'ye göre bir iki adım önde gibi duruyor Kling AI'ye göre. Toplam puanı 70 oldu VEO3'ün. Hepsini birlikte izleyelim burada.
Gördüğünüz gibi kullandığımız imaj buydu. Kling 57 puan aldı. Sora 44 puan aldı. VEO3 70 puan aldı. VEO3 ile Kling arasında 13 puan fark var. Tam denk gelmiş. Sora ile de Kling App arasında, Kling AI arasında yine 13 puan var. Bunların arasında ciddi bir süre farkı da bulunmakta. Kling App 5 veya 10 saniyelik videolar üretebiliyor. VEO3 standart 8 saniye, Sora da 5 saniye ve 10 saniye ama 10 saniyelik özellik normal ChatGPT'yi ücretli ödeyenlere bile açık değil. Sora'yı zaten ChatGPT'yi ücretli kullananlar kullanabiliyor. Şimdi gelelim text to video özelliğine. Yine aynı promptu verdik üçüne de. Golden hour'da, güneşli bir parkta, dizlerinin üzerinde duran genç bir kadınla neşeli bir golden retriever'ın mavi kauçuk topla tut-çek oyunu oynadığı 10 saniyelik sinematik bir video üret. Köpek kuyruğunu sallıyor, tüyler ve saç hafif rüzgarla hareket ediyor, çimende sıkışma, oyuncağın azıcık esnemesi gibi gerçekçi fizik detayları olsun. Arka planda ağaçlar bokeh, sahnede toz zerrecikleri görülsün. Kamera orta geniş kadrajda soldan sağa dolly in. Ardından köpeğin arkasında sıcak bir sun flare'ı açığa çıkaracak, hafif bir ark açığa çıkaracak, hafif bir ark hareketi, gerçekliğe küçük bir el kamerası titremesi ekle gibi detaylar. Teknik bayağı detaylı bir prompt verdik hepsine. Bakalım ne kadar promptlarımıza sadık kaldılar. Kling'le başlıyoruz öncelikle.
Scene. Scene.
Köpeğin açısı biraz kötü aslında arkadan. Ama video gerçekçi, elinden almaya çalışıyor. Top mavi. Fena değil. Yani Kling hiç fena değil bu tarafta. Bir kere image to video'ya göre çok daha iyi bir sonuç vermiş. Tekrar izleyelim. Bakın şu ağzı, köpeğin ağzı tam topun üstünde ama sanki böyle birazcık parmakları da alıyor gibi. Ha, şöyle tekrar bakalım. Ha, hiç fena değil. Açık götürüyor dediğim gibi. Renkler güzel, gerçekçi, fena değil. Kling'de prompt'a uyum. Yani söylediklerimi hemen hemen yapmış. Konu bütünlüğüne uygun kalmış 8 puan. Fizik ve etkileşim 8 puan. Kamera hareketini tam yapmamış. 5 puan. Işık ve renk 8. Arka plan kalitesi 8. Gariplik 8. Detaylar 8. Kullanılabilirlik 8. Yani bu video kullanılabilir arkadaşlar. Kullanılabilir bir video. Hiç fena değil.
Kling'in de bizden aslında aldığı toplam puan 69. 69 puan aldı ve fena olmayan bir iş çıkarttı. Kesinlikle image to video özelliğine göre text to video daha iyi çalıştı. Şimdi Sora'ya geçiyoruz. Aslında topu tam tutamıyor. Ağzı bir değişik yerde açıda. Ve hani hareketleri çok hızlı. Çok gerçekçi durmuyor Sora tarafında. Şey çok güzel ama şu ışığın vuruşu arkadan, hani tüylere gelişi falan, kadının saçlarının ışıkla beraber oluşturduğu görüntü gayet hoş duruyor. Ama gerçekçilik anlamında yani çok iyi değil. Prompt'a uyum 5. Söylediklerimi yapmamış. Tabi süre sınırı da var. Konu bütünlüğü 8. Fizik ve etkileşim 6. Garip hareketler var. Kamera hareketi 7. Onu yapmış bu arada. Işık ve renk 6. Arka plan kalitesi 6. Gariplik 7. Garip hareketler garip yani yine. Ama yine de 7 verdim burada. Çünkü şeydeki kadar garip değil. Image to video kadar garip değil. Ama 10 değil, 9 değil, 8 değil, en fazla 7. Belki 6, 5 bile olabilir. Detaylar 6, kullanılabilirlik 7. Kullanılabilir mi? Evet, kullanılabilir. Belki bazı kareler alarak, biraz yavaşlatarak bazı noktalarını kullanılabilir bir halde. Biraz da kıyak geçtik ama 58 puanda kaldı yine de Sora. Şimdi gelelim VEO3'e.
<laughs> Oh, you're strong. <laughs> Oh, you're strong. <laughs> Oh,
VEO3 bunları yaptı bize. Aslında hiç fena değil. Bakın diğerlerinden farklı olarak VEO3'te oyuncağı da aslında geliştirmiş. Çünkü aslında bir topla tut çek oyunu yapmak çok kolay değil. Ama iki tarafında top olan tut çek oyuncakları var. Demiş ki ben bunun için böyle bir inisiyatif kullanayım. İki tarafında da top olan bir tut çek oyuncağı bulayım. Ve bu tut çek oyuncağıyla çok daha iyi gerçekçi bir görüntü yaratabilirim demiş. Çünkü gerçekten, gerçekten de bu tut çek olayını normal bir topla yapmak, göstermek çok zor ki gerçekte de yaşanması da düşük ihtimal. Mümkün ama çok büyük bir top olması lazım. Senin elinin tutabileceği bir alan olması lazım. Köpeğin ağzıyla tutabileceği bir alan olması lazım. En güzeli yapmış aslında burada. Oyuncakta inisiyatif almış. Işık kalitesi, görüntü kalitesi gayet iyi.
Dolayısıyla VEO3'e prompt'a uyum anlamında 8, konu bütünlüğü anlamında 8, etkileşim 9, kamera hareketi 9, ışık ve renk 9, arka plan 8, gariplik 8, %100 gerçek, yani gerçek olmadığını çok detaylı incelersen anlıyorsun. Detaylar 9, kullanılabilirlik 9. Değil yine text to video tarafında da çok daha iyi iş çıkartmış diyebiliriz. Toplam puan 77 VEO3'ün. Dolayısıyla bunları bir değerlendirdiğimizde her birini Kling App text to video tarafında, yani yazıdan videoya dönüştürme tarafında bizden 69 puan aldı. Sora 58 puan aldı. VEO3'te 77 puan aldı. Burada da hep 8'er, 7'şer puan, 8'er puan fark var biriyle diğeri arasında. VEO3 ile Kling arasında 8 puan, Sora ile de Kling arasında 11 puanlık bir fark var. Tabii maliyet farkı da söz konusu. Yani Sora ChatGPT ile birlikte ekstra bir ücret ödemeden geliyor. VEO3'ün en düşük paketinin ilk ayı 700 TL'den başlıyor. Kling App'te VEO3 kadar kredi başına maliyetli olmasa da bir maliyeti var. Ben bugün aynı prompt için üçü de neler yaptı, neleri iyi, neleri kötü yaptılar. Hem text to video, yani yazıdan videoya, hem de image to video, yani imajdan videoya verdikleri sonuçları sizlerle paylaşmak istedim. Bu tarz videoları faydalı buluyorsanız kanalımı takip edin. Çünkü hemen hemen haftada 3-4 video paylaşıyorum. Yeni videolardan ilk siz haberdar olursunuz. Aynı zamanda bildirimleri açın ki yeni bir video paylaştığımda direkt karşınıza çıksın. Eğer bu video faydalı olduysa beğen tuşuna basmayı da unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.